Goodbye. Yeah. Evet arkadaşlar, herkese selamlar tekrardan. ECW Anarchy Rulz oynayacağız hep beraber. Acclaim'in son oyunu galiba. Son güreş oyunu, artık kurtuluyoruz bu oyun motorundan. Bu lanetli <laughs> oyun motorundan yeter. Ben kombinasyonlarla güreş hareketleri yapmaktan çok sıkıldım. Bu müzik süper. Ben bu müziğe bayılıyorum ya. Küçükken çok izliyordum bu introyu abi. Daha doğrusu izleyemiyordum. CD'm böyle bir garip çalışıyordu, bozuktu. Start'a basıp geçiyordum mecburen ama en azından müziğin biraz başlarını dinliyordum yani. Evet be, ECW batmadan evvel son anları. Zaten son anlarında bir video oyunu yapalım demişler. İki tane hatta yapmışlar. Yani ne kadar para kazanıyorlar bilmiyorum. Zarar ediyor herhalde Acclaim. Siz aynı oyunu yaparsanız 4-5 defa anasını satayım. 4 defa sanırım. WWF Warzone, WWF Attitude, bundan bir önceki Hardcore Revolution. Bu dördüncü yani artık dördüncü, aynı oyun motoruyla dördüncü kez oyun oynayacağız ya burada. İnanılmaz ya. Evet be, Pile Driver'lar bilmem neler. Ama burada da takılıyor ya biraz. <laughs> ECW, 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 ECW. Ya izlemesi daha keyifli bu oyunlar. Açık ve net söyleyeyim abi. Bu oyunları iyi değil abi ya. ECW'ye güzel bir oyun çıkartamadılar. Yani WWE de showcase modu falan yapmaz bu ECW için. Zannetmiyorum açıkçası. Justin Credible. Evet be. Aa, Dustin Rhodes'u gösteriyor en son. Legend diye. Vay vay vay. Dope. Müziğin adı mıydı? Grubun adı mıydı? Neydi? Evet, telefonda var bu şarkı. Evet be. Sadece menüyü değiştiriyorlar. Biraz o kadar. Bir de loading screen'i. Bu kadar edgy bir oyun olamaz abi ya. <laughs> Menü bile yani. Kesmeli biçmeli bir menü yapmışlar. Diş yapmışlar, nasıl satayım. Ben çok garipsiyordum küçükken ya. Gene cheat açtım bu oyunda da. Joey Styles açılıyormuş. Bill Alfonso açılıyormuş cheatlerle. Önemli şahsiyetleri söyleyeyim ben. Louis Dangerously kim lan? Paul Heyman'ın WCW'deki adını kullanmış, bilmiyorum yani. Paul Heyman'ın kendisi var sonunda. Shaman Kid, bunlar şey. Jobber. Lance Storm'u açıyormuşuz. Random Heat Cheat. Rastgele kafa hilesi. Büyük kafa hilesi. Ego cheat bilmiyorum. Big hands, büyük eller şifresi. Büyük ayaklar şifresi. Herkes şişko oluyor Fat Man cheat'inde. Headless cheat, kafasız güreşçiler. Küçük kafalı güreşçiler. <laughs> Hangman cheat, bunu bilmiyorum ya. Şey galiba ince duruyor herkes. Yani Hangman gibi duruyor. Super tie. Onu bilmiyorum Super tie. Long neck. Uzun boyun cheat'i. Abi iğrenç ya. Squeaky cheat. Onu ne demek bilmiyorum. Easy reversal, bunu açmayacağım.
Bu kadar da çok da kolay yapma. Bunlar da hep jobber. Hep jobber karakterleri açıyorsunuz anasını satayım. Sanki şey Legend da. Neyse hemen girelim. Birebir maç açacağım. Asla dörtlü maç açmam. Bu oyunda çekilmez abi. Yani 8 man tag var ama yani tek tek geliyorlar ringe gene. En fazla 4 adam durabiliyor arkadaşlar o zamanlarda güreş oyunlarında. Versus yapıyorum. Bill Alfonso yine var. Angel. Fallen Angel bu finisher'ın adı. Bilmem ne Billy'yi tanımam. Balls. Tabii ki de gene efsane. Big Sal bilmem. Bilmiyorum. Aynı bu da aynı geçen oyunda vardı. Geçen oyunda vardı. Bu da vardı. Steve Corino saçını sarı yapmış bu <laughs> sefer. Yani aylar sonra saçını sarı mı yaptı? Ya da sarı mıydı hatırlamıyorum. Bunu da tanıyoruz. Tanıyoruz artık bunu da. Justin Credible. Geçen oyunda hepsini söyledim bu arada yani. Oradan dinleyebilirsiniz. Aynı roster zaten, değişen pek bir şey yok. Gelen de yok galiba. Tommy Dreamer olmazsa olmaz. Nunzio, WWE'deki Nunzio. Heyman ekleniyor buna ayrıyetten. Kendisi ECW'nun Booker'ı, bilmeyenler varsa şu anda Roman Reigns'in menajerliğini yapıyor. Efsane bir adam yani. Pro Wrestling'de olmazsa olmazdır Heyman. Jeff Jones tanımam. Jerry Lynn'i söylemiştim. Kid Cash var mesela bu oyunda. Geçen oyunda var mıydı bilmiyorum. Ben küçükken çok seçerdim bu karakteri, hatırladım ya. Kırmızı şapkalı. Louis E. tanımıyorum. Louis E. Dangerously bu mu yani? Bunu da tanımıyorum abi. New Jack. Geç. Nova. Bunları hep söyledim. Dustin Rhodes geçen oyunda var mıydı ya? Yoktu ha. Bu oyunda yeni geliyor. Neyse boşver, seçmeyeyim. Dustin Rhodes'u biliyorsunuz zaten, Cody'nin babası. Cody'nin çok değerli babası. Neyse. Ağlayıp ağlayıp duruyor. Bahsedip duruyor. Gıcık oluyorum o Cody'nin promolarına. Roadkill. RVD tabii ki de bu. RVD'yi seçebilirim bu sefer. RVD'yi seçeyim abi. Bir tane oyunda RVD olalım yani artık. ECW oyununda. Super Crazy var. Geçen oyunda Sandman yoktu. Bu oyunda var galiba. Emin değilim abi. Geçen oyunda var mıydı ya? Neyse. Yoktu galiba. Sandman'i seçebilirim karşıya da. Şöyle bir bakalım. Spike, Lance. Hepsi duruyor. Tanaka da yeni herhalde. Geçen oyunda yoktu bu adam. Prodigy. Victory. Bu kadar. Kadro çok kötü yani. Çok kısa. Geçen oyun hani en azından ECW markası oynayacaksanız diğer oyunu oynayın. Bunu oynamayın abi. Aynı oyun zaten. Ama şöyle güzel bir şey var. Bu sefer Barbed Wire hariç Dumpster ve Brimstone Match, yani bu oyunun Inferno match'i eklenmiş. Raging Cage bu garip bir kafes maçıydı. UFC gibi duruyordu galiba. Bu da Backstage Brawl bok gibi, berbat yani. Leş, hiç oynamayın daha iyi. Bu sefer Dumpster Match yapalım. Win Modifier, I Quit, First Blood. Bunları geç abi. Belt Challenge geç. Arena Type ECW. Değiştirmem. Arena yapılabiliyor. Ben onu şeyde gösterdim Attitude videosunda. İkinci Attitude videomda. Announcer olsun. Handicap. Ha.
Artık maçlar daha kısa sürecek arkadaşlar. Şunu %40 yapıyorum. Böylece Player 2'nin maçı yani canı daha az olacak. Daha kolay kazanacağız. Ben size iki maç göstermiş olurum hem. Daha iyi olur. Yani %100'le falan başlamayalım. Bizi uğraştırır yani. Ben katlanamıyorum çünkü artık bu oyun motorundan sıkıldım. Küçükken de nefret ediyordum. Hala nefret ediyorum. Gene de biraz çekilebiliyor. Yani bildikten sonra oynamayı. Biraz daha iyi oluyor ama. Geçen maç uğraştırdı beni yani şeyde. Sabu vs Raven beni bayağı bir uğraştırdı. Loading süresi çok uzun. <laughs> Rezil oyun. Evet. 30 FPS oyunda bu arada. Konuşacak mısınız? Bu oyunda konuşmalar var. Sadece tek iyi yanı o herhalde. Güreşçiler ses kaydı yapmış arka alanda. Stüdyoya mı geçtiler artık <laughs> bilmiyorum ya. ECW bu belli olmaz.
Now it's everybody's favorite time, RVD 420 in the ring.
<laughs> Şey göndermesi yaptı.
You want to see the real hardcore icon?
4, 420.
You don't got to look any further than the Sandman.
Hardcore ikonunda Sandman'dan başkası yok.
He has decided to wheel a dumpster into the arena with the goal wrestler toss on.
%40 biraz az mı olmuş? Ona rağmen canı gitmiyor bak. Ya bir body slam yapıyorum, canı azıcık gidiyor. Şöyle bakalım neler yapıyor. Hip toss, body slam, vertical suplex, pump kick yapıyor sadece, ilginç. Joey Styles'a bir herif daha ekleniyor ama adını bilmiyorum abi ya.
Come on now. Come on.
İki kişi var bu sefer oyunda.
Hammerlock.
Şu pump kick'i merak ediyorum ya. Şey herhalde bicycle kick mi? Evet. O tarz bir kick yaptı. Ih. Ih. Niye? Niye hala kırmızı olmadı Can abi? Neyse. Kırmızı olunca finisher yapıyorsunuz. Gene aynı bok. Bir saniye bakayım. Leg stretch. Allah Allah. Rope break. Nasıl rope break lan? Böyle bir dumpster maçında rope break mi var? Dumpster da iki boyutlu boktan bir model yani.
RVD, nice basic body slam.
Al. Aa! Evet, korundum. Bakayım buradan ne yapıyor? Full Nelson roll up. Atomic drop yapayım. Al. Bayıldı mı? Bayılsın da şey yapayım ya. Lan sanki super kick yapıyordu Rob Van Dam ya bunda. Allah Allah. Ha, yapıyormuş bak. Hop hadi be. Çok yapıyordum çünkü hareketi. Bam. Ama bayıltmıyor. Yani Sweet Chin Music yapıyor onun animasyonu ama bayıltmıyor abi. İlginç ya. Gel buraya gel. Anarchy Rulz bullshit. Dünyanın en kötü oyunu olabilir ya. En kötü wrestling oyunu değil şimdi ama.
Bence çok kötü bir oyun motoru yani. Kanser yani. Hiç yakışmıyor şöyle bir oyun motoru. Burada ne yapıyormuş? High leg clothesline mı? Oh shit! Aa! Anladım şu hangi hareket yapacağını da. Kalk. Aa! Korundu. Gel buraya gel. Abi korunmasana.
Into the rope. Against the rope. Body slam.
Use the cage diyor taraftarlardan biri de. Allah Allah lan, bulldog yedim. Aa! Allah Allah, gene zorluyor lan.
Everyone
Medium ayarda oynuyorum yani oyunu. Super kick. Aa! Tamam, bu da olur.
Van Dam.
Al.
Strong pump kick.
Al. Aa! Bunda da white screen problem var lan. Allah Allah, bu white screen bu kadar problem oluyor mu ya? Oh, piledriver yedim. Of. Al. Big damage ne? Ha, big damage off mu? Big damage on olsun abi ya.
The Sandman. Nice fireman's carry.
Al. Al. <laughs> Hop, korundum. Aa, Bridging Jammer Suplex. Yap. Double. Aa, double Jammer yapacak zannettim. Tabi bridging o değil ki. Ben de şaşırdım. Northern Lights Suplex yap abi. Hop. Pin yok ki oyunda. Yani bu modda yok.
Player two standing there dazed.
Şu şeyi yapacağım. Leg Lariat. Of, çok iyi.
Mr. Pay-Per-View hits a high leg close.
Hop. Şu şeyi yapıyor mu Rob? Rolling Senton. Yeah.
Senton.
<laughs> Bok gibi ama olsun. Rob. Sonuçta signature hareketimi yapmış oldum. Hatta yine yapayım. Lan çıkma. Manyak. Ho. Ondan sonra 5 star'a gideceğim artık. Bitirelim. Ondan sonra da kaldırıp çöpe atacağım. Dur. Çık abi. Aa, böyle çıkmıyor ki Rob. Şöyle bakayım. 5 star frog splash. Oo, turnaround moonsault. Ha, dönüp bir moonsault yapıyoruz. Boş ver. Yeah. 5 star. Ki combo nasıl? Oh yeah. X-Pac yapıyordu lan bunu.
Sandman lands a front backbreaker.
Ah, bulldog yedim.
Clothesline.
Adam kaldırmayı nasıl yapıyoruz lan? Aa, baksam iyi olur ona ya. Adam kaldırma nasıl yapılıyor? Ben nasıl kaldırıp atacağım yani? Aa!
Against the rope, the Sandman whirls around and nails a power slam.
Ha böyle. Geber. <laughs> Rob Van Dam. Motherfucker. Aa, ayağa kalktı lan orada galiba. What? Niye geçti? Ben bir şey basmadım. Oğlum oyun kafayı yemiş ya. Oyun valla manyak ya. Ama Brimstone maçını açacağım. 4'te yapabilirsem daha iyi olur. Ya da 4'te değil de tek yapayım ya. Tommy Dreamer. Dun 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 dun. Karşıya da Paul Heyman alayım ya. Onu bir yakalım ya. <laughs> Gel gel. Match options. Brimstone. Arena type. Sonra else. Elk mi neyse orası olsun. Start. Maç açıldı.
Welcome to Extreme Championship Wrestling. Now this is booking worthy of ECW.
Booking worthy dedi lan maça. <laughs> Şerefsiz.
The fans are pumped and ready.
Şeye hoş geldiniz dedi Tommy Dreamer'da. ECW Championship Wrestling'e çok saçma sapan bir... Oh, widescreen düzeldi lan. Oha! Oha! Bütün canı gitti lan. Mercy yaptım ya, bıraktım. Bu oyunda da Mercy var. Mortal Kombat mı lan bu?
Body slam.
Dur. Şu hareketleri bir yapayım sana. Ho. Şimdi neler yapıyorsun? Dreamer Driver yapalım. Aa, finisher ne peki? Tommy Dreamer. Aa.
Whoa, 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 whoa.
Hmm.
Wrist lock.
Ho. Oh, Dreamer Driver. Bir saniye. Front face DDT. O daha demin kimiydi? Yo. Bu da Dreamer DDT. Hadi.
Nails the atomic drop.
Paul Heyman'a bak anasını satayım.
Nice flying clothesline.
Oo.
Tommy Dreamer.
Cutter yaptı lan. Diamond Cutter.
DDT.
Kalk. Ha, Fall Away Slam. Finisher bu muymuş ya? Zannetmiyorum ama.
DDT chantleri. O eye poke yaptı piç. Ah.
Takedown.
Takedown. Dreamer Driver.
Player two's wide open.
Abi böyle değildi Dreamer Driver ya.
Stay back.
Yani böyle değil abi.
Hits a fierce Dreamer driver.
Bizi mi kekliyorsunuz? Dreamer Driver from face, onu geç. Allah Allah, Fallaway Slam finisher mı ya? Ha, Big Damage açtım, ondan şey oldu. Oo. Ha, Dreamer DDT, tamam. Peki başka neler yapıyor? Big Body Shot. Spiral, o neymiş lan?
DDT, Dreamer.
O. Tam bu biraz daha yakın hatta sanki Dreamer Driver'a. Vur, vur. Aa.
All E.
Al.
Nice basic body slam.
Kaldır. Ha. Gel bakalım. Big Head Punch, onu geç. Dreamer Pile Driver yapayım, sonra da Dreamer DDT yapalım, sonra ateşe atalım artık onu. Paint'ten yapılma ateş.
Listen to the adulation.
Ah, yanlışlıkla.
Can't keep his hands up.
You have to be sure the wrestler's really seeing stars before attempting a big move.
Oh, neckbreaker. Kaldır. Yeah baby, finisher. Boom.
DDT.
Yeah. Hadi görüşürüz. Aa lan, yapamadım. Fuck.
Come on!
Whoa, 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 whoa.
Oh, big head punch.
Come on.
Ah. Al.
Paul Heyman.
Hadi görüşürüz Paul Heyman.
Time getting up.
Can't you wait just a second?
Goodbye. Yeah. Çok iyi ya.
No, it wasn't supposed to end that way.
<laughs> Yeah. Dreamer. Şöyle yapıyor Dreamer. Yapacak mı? Yapmıyor galiba. Yok abi, duruyor sadece. Allah Allah. Geç abi, tamam. Evet, bu kadar. Anarchy Rulz'u da burada bitirelim. Yeni bir şey yok yani diğer önceki 3 oyunla bağımsız hani hiç. Hatta bunlar da yeni değil aslında. Yani bildiğin diğeri bunlar hep Battle Royale gibiydi yani. Sadece Paint'ten bir şey çizmişler anasını satayım ringin dışına. Başka hiçbir şey yok. Menü fena değil, biraz cringe ama hafif. Çok edgy abi yani. <laughs> Zorlama tam yani. Bu kadar, roster berbat zaten. Yani 10 üzerinden 2-3 veririm <laughs> ya bu oyuna. Çok kötü abi. Berbat. Halbuki ilk oynadığım o wrestling oyunlardan biridir. Arkadaşın evinde görmüştüm bu oyunu. O zaman da ECW bilmem, wrestling bilmem, hiçbir şey bilmiyorum yani. O derece. Karakter yaratma ekranında çok vakit geçiriyorduk. Şunda.
Aynen. Bizim esas muhabbetimiz buydu. Burada eğleniyorduk yani oyunda. Bir sürü karakter yaratıyorduk falan filan. Absürt tipler falan. Maviye boyuyorduk, bilmem ne yapıyorduk. Saçma sapan. Bio room da var, böyle bakabiliyorsunuz. Rob Van Dam'e de bakalım hatta. Buradan bio kısmı var. Valk'ın çakma versiyonu çalıyor. Aa yok lan, değil galiba. Allah Allah. Değişik bir versiyonu çalıyor. Kostümlere mi bakıyor? Aa. Pantera Valk çakması bir müzik. Neyse. Burada da bitireyim. Kendinize çok iyi bakın. SmackDown 1'de artık daha düzgün, çok daha iyi oyun motorlarıyla karşılaşacağız. Bu son berbat motordu diyebilirim. Hani WCW oyunlarını oynamadım daha. Onları çok sonra oynayacağım. WWE'leri bitireceğim önce. Ondan sonra onlara da bir bakarım. 2 ECW oyununda aradan çıkartmış oldum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Oh shit, bir şeyler kırıldı. What the fuck?